Yardımcı olabilirim.
Kanka, Dilberay'ın yeni albümünün ismi ne? Onu soruyorum sana ya.
Ona kim var senin karşında? Aşkı muyum ben?
Ha tamam, şimdi netleşti. Dilberay'ın yeni albümünün adını merak ediyorsun. Hemen söyleyeyim. Onun son albümünün adı Manifest olarak çıkmıştı. Yani aslında tam da bahsettiğin manifest meselesi de buradan geliyormuş gibi oldu.
Dilberay'ın son albümünün adı Manifest olarak mı çıkmıştı?
Cevabını bekliyorum. Cevabını bekliyorum bak senin.
Aslında hayır. Dilberay'ın son albümü Manifest olarak çıkmadı. Bu benim hatam oldu. Sanatçının bilinen son albümü Gel de Sevme'ydi. Yani ortada bir Manifest albümü yok. Kusura bakma, biraz karışıklık oldu ama şimdi düzeltmiş olalım.
Kanka, öldü çünkü kendisi.
Evet, haklısın. Dilberay maalesef 2019 yılında vefat etti. Dolayısıyla ondan yeni bir albüm çıkması da söz konusu değil. Bir yanlış anlaşılma oldu. Onu düzelttik. Yardımcı olabileceğim başka bir şey varsa
Ya bana parti il başkanı gibi konuşuyor ya, yemin ediyorum delirtiyor beni ya. Dilberay'ın son albümü Manifest'tir diyor. Ya bu yapay zeka bizi nasıl ele geçirsin?